Bu ne ya resmen?
O deminki gördüğümüz değil mi bu?
Orada ya. Geç bak, geç bak, geç bak. Duvarda ama. Nerede?
Karşıda karşıda pembe boya yapmış.
Bağırma, bağırma kız.
Pembe boya yapmış.
Nerede?
Duvarda koca dudaklı karı var.
İbo, sen bir oradan bak, kiliseyi görüyor musun?
He lan. Doğru lan.
Bak gel.
Arkadaşlar. Oğlum burada değişik sesler var. Vallahi fare sesi var. Oğlum burada fare mi yaşıyor lan? Ha değişik sesler duyuyorum arkadaşlar ama gideceğim. Bakın. Duyuyorsunuz mu? Nerede bunlar? Arkadaşlar. Gerçekten korkuyorum şu an var ya. Yıkılmış ya. Şu yerlere bakın. Orada olabilir mi acaba? Bir de şu yana gideceğim. Bakın. Arkadaşlar şu resme bakın. Gördünüz mü şu resmi? Resmen ona rahibeye benzemiyor mu? Bakın kirpikleri var. Bir de dudağı aynı onun gibi. Ben geri gidiyorum çünkü burada bir şey yok. Herhalde orada da yok bir şey. Bizimkiler nerede ya? Nazlı, ha orada mısınız? Tamam geldim de bir şey göremedim ama o duvardaki resim aynı o gördüğüm rahibeye benziyor. Geldik sonunda kiliseye arkadaşlar.
Kilise burada karşıda bak.
Hemen suya açık mı ki?
İnşallah açıktır, bilmiyorum.
Açık kapısı ya, tam kutsal suyu aldık. Hava bayağı soğuk. Şimdi yeniden deminki rahibeyi gördüğüm...
İbo.
Ne oldu?
Lan şey.
Demek ki gördüğümüz bu değil mi? Lan o değil mi lan bu?
He lan. Durun durun bağırmayın oğlum.
Oğlum ne geziyor orada?
Oğlum deminki
Buraya bunu kim astı?
Ayağın bir şeyler var.
Burada bir şeyler var kesin.
Vallahi bir şeyler var. Bak kutsal su elimizde, artık girmemiz lazım bence.
Biri bizi takip ediyor.
Girelim bence.
Biri bizi takip ediyor.
Biri bizi takip ya etmiyor.
Bence.
Biri bizi bir yere çağırıyor.
Bence de.
Çünkü takip etse arkamızda önümüzde çıkar. Şu resmen burada bizi buraya çağırıyor.
Demin de garaj kapısındaydı.
Ayhan ne yap?
Ne yapacağım?
Bence girelim yani.
Buraya.
Bizi buraya çağırıyor. Bu burada.
Oğlum sen gördün, ben görmedim. Ne yapalım? Girelim mi?
İnanmıyordun bana, gülüyordun. Gel görsen de kendi gözünle.
Korkma, gir adam sen gir salak.
Hadi gel sen de kendi gözüyle.
Bana diyor ya.
İyi hadi.
Yani sen daha şakalamıyorsun.
Ben ne yapacağım?
Nazlı, Naz sen gelme.
He Nazlı.
Ben ne yapacağım?
Sen gelme. Şimdi görürsek falan
Öte katta bekleyeyim.
Sen de gel ya da.
bu kaçamaz lan.
Ya ben
Sen kaçamazsın, gelme. Bu gelmesin.
Ya da doğru, boş ver.
Bu gelmesin.
o tarafta yol kenarında bekleyeyim sizi.
Ben seninle geleyim, ne olur ne olmaz yine de ya.
Tamam haydi.
İyi hadi. Ben oradayım.
Yürü gidiyoruz.
Ön taraf.
Sen Nazlı şurada bekle sen bizi. Devam.
Putu ne yapalım? Putu alıyoruz mu?
Yok oğlum elleme bırak ya.
Bu ne ya resmen?
O deminki gördüğümüz değil mi bu?
Sen kutsal suyu tutan mı? Öylece dökülmesin. Ayhan sessiz olalım bak. Bu buradaysa bak. Burada ev var koskocaman. Belki burada yaşıyor olabilir. Belki ev değiştirdi.
Ha belki de. Çok ses yapmadım.
Oğlum bu ne lan? Kafes var.
Ha ha.
Oğlum kafes var lan.
Oğlum köpek mepek olur.
Oğlum yoksa rahibenin köpeği mi var?
Bu. Oğlum. Yemek var burada. Su var. Burada kesin bir köpek var.
Burada var ya.
Hayvanı var mıydı?
Yoktu.
Ama önce ta baştaki videolarda hatırlıyor musun? Ormanda bir tane video çekmiştin. Bir köpek geldiydi yanınıza.
Maskeli adamla.
He. Hatırlıyor musun? Bir kurt köpek geçmişti yanınıza.
Evet, evet, evet. Doğru.
O olmasın? Ha?
Bilmiyorum Ayhan, bilmiyorum. Ne yapalım?
Onun
Evin etrafında dolanalım bakalım mı?
buradan giriş yok zaten.
Çünkü burada bir giriş var ama bak anahtarlı. Numara 7 yazıyor bir de. Anahtarlı bir giriş var.
Ne demek oluyor?
Bilmiyorum ki.
7.
Bak gene bu işaret.
Aynen.
Her yerde bu işaret. Her yer, tüm evlerde. Biri bu evleri böyle işaretliyor.
İyi. Devam edelim o zaman.
Ha bence evi bir dolanalım. Belki bir giriş bir şey.
Burada giriş yok zaten.
Burada yok. Gel dikkat et. Oğlum gerçekten başımızı var ya belaya sokuyoruz ha.
Oğlum ne oldu gene? Bak rüzgar başladı, görüyor musun?
Oğlum orada ne? Oğlum. Orada rahibe orada. Gel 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 gidiyor bak bak. Rahibe orada. Oğlum dikkat. Bak bak orada. Gördün mü?
Gördüm tam.
Bak ne yapmış?
Başka bir şey.
Bunu kim yaptı o zaman? Bak bak. Bunu kim yaptı?
Bu ne oluyor?
Oğlum kayboldu. Yürü Ayhan. Kayboldu. Rahibe. Bak oğlum şunları nasıl koymuş? Bunlarla oynuyordu bak. Burada burada burada. Orada Ayhan. Geç bak geç bak geç bak. Gitti lan.
Hani yok.
Gitti.
Demek ki siyah bir şey gördüm.
Dur dur dur. Gel gel orada orada.
Suyu açayım mı bile nasıl?
Aç bile hazırda tut.
Dökeceğiz mi?
Her an dök. Oğlum orada. İçeri girdi. Camdan girdi. Camdan girdi. Buradan girdi. Orada. Bence içeri girelim. İçeride bulalım onu. Tuzak kuralım arkadaşlar. Rahibe buraya girdi. Resmen buraya girdi. Ne yapalım Ayhan şimdi? Girelim mi?
Vallahi bilmiyorum.
Bence girelim.
Suyumuz var artık nasıl olsa.
Artık kutsal suyu aldık. Üzerine dökmemiz lazım. Bir kez daha denememiz lazım. Şimdi çantayı hazırlayacağım ben. Tut kamerayı.
Tamam. Lan nasıl girdi lan buradan o?
O çantayı Nazlı'ya mı verseydik?
Çantayı bence var ya Nazlı'ya versen. Çantayla
Neyse boş.
iyi hadi. Tamam dal hadi. Tamam gir. Bir şey olursa geri dön ha. Tamam.
Dikkat et.
Ses var. Gel haydi. Dikkat et. Camlar kırık. Burada bir şey yok. Yok orada yok. Ses geliyor. Gel haydi. Dikkat et. Yavaş. Yavaş ol. Camlar cam. Duyacak bizi. Ses geliyor. Yürü yürü. Yürü. Kutsal suyu almam gerek haydi.